Selamlar hepinize. Worlds iki bin yirmi bir üst koridorlar tier listiyle yeniden sizlerle birlikte. Bugün aslında ormancıları yapmayı planlıyordum ama ormancılarda çok kafam karıştı. Bayağı iyi ormancı var. Ama üst koridorda bayağı rahat ettim. Ee, yani kafamda kurarken. Çünkü üst koridor sanki son yılların, hatta son yılların değil, Worlds tarihinin muhtemelen en az rekabetçi üst koridor eşleşmeleri olacak. Hani bu yıl Worlds'e gelirken işte orta koridorda çok acayip çarpışma bekliyoruz dedik. Ormanda çok acayip adamlar var bu yıl gelirken. Ama üst koridorda biraz sanki daha net gibi kimin ne olduğu ve üst koridor bu yıl gelirken özellikle biraz oyuncu profilleriyle de alakalı olarak sanki daha az patlayıcı bir rol görecekmişiz gibi geliyor bana. Hemen başlayalım oyuncularımızla. E, hundred Thieves'den Ssumday ile başlayacağız. Pardon, önce kategorilerimizden bahsedelim. E, dosta güven, düşmana korku veriyor kategorimiz var. E, en tepede. E, gayet açıklayıcı bir şekilde. İkinci kısımda dostlar güvende de düşmanlar da o kadar da korkmuyorlar. O kadar da korkutucu olmayan, özellikle biraz e, birebir olarak yarattığı farkın daha az olduğu oyuncular var. Orta tier'ımızda herkes rahat olsun var. Alt tier'larımızda da dostlar tedirgin ve dosta korku, düşmana güven veren oyuncularımız olacak. hundred Thieves'den Ssumday ile başlayalım. O kadar da iyi bir sezon geçirdiğini düşünmüyorum açıkçası Ssumday'in. Ee, ki yani biz onun kariyeri boyunca çok daha iyi hallerini de gördük. Ee, hundred Thieves'in belli bir dönem işte bu Abbedagge'nin katılmasından önce, belki hatta Closer'ın da katılmasından önce Ssumday'in bu takımın her şeyi olduğunu söyleyebiliriz. Ama o dönemler geride kaldı ve onun rolü biraz küçüldükçe aslında yapabildikleri de sanki daha aza inmiş gibi diyebiliriz. Yani çok da aşağı göndermek istemiyorum ama herkes rahat olsunun ortalarında kalacağını düşündüğüm bir seviyede şu anda Ssumday. Eski günlerinde tam olmadığını söyleyebilirim şu anda. Beyond Gaming'den Liang var. Ben açıkçası onu izlerken Liang'in biraz da olsa en azından winning eşleşmelerde, ya kazanan eşleşmelerde belli oranda fark yaratabildiğini gördüm ama e, tabii bu onun lig ortamında ya belki de kendi liginin en iyi üst koridoru olduğu için de olabilir bu. E, tabii ki daha sert üst koridorlara karşı ne yapacağını da görmek lazım. E, ama şu an için Ssumday'in önüne koyar mıyım emin değilim ama aynı kategoriye koyacağıma eminim. Şimdi değerlendirmekte çok zorlanacağımız bir kişi var. E, Vizicsacsi. E, çünkü sonradan eklendi. Peace Gaming'in kendi üst koridoru gelemediği için. E, Vizicsacsi Peace Gaming'de oynayacak. Tabii uzun süredir oynamıyordu profesyonellerde. Profesyonel maçlara geri dönme kararı aldıktan hemen sonra, profesyonellere geri dönme kararı aldıktan hemen sonra Worlds'e geliyor olması. Tabii ne kadar hazır onları bilmiyoruz. Ee, ama Ya uzun süredir oynamamış olduğu için onu en alt tier'a göndereceğim. Ya başka bir çarem yok çünkü şu anda. Fudge e, çok iyi bir yıl geçirdi bence. Birçok soru işareti vardı üzerinde e, Cloud nine onu alırken. E, çünkü minor bölgeden bir oyuncu alıyorsunuz. Aynı şey, aynı soru işaretleri Closer giderken de vardı. Aynı soru işaretleri Broken Blade giderken de vardı. Doğal olarak bu soru işaretleri olacak. Küçük bölgeden bir oyuncu aldılar. E, ve büyük bir güvenle yaptılar. Ve bence bunun altından kalktı Fudge. E, bu güvenin altından kalktı. İyi de bir mevsim geçirdi. E, açıkçası Cloud nine'ın bence şu anda en iyi oyuncusu. Yani en iyi oyuncusu derken en iyi performans gösteren oyuncusu diyeyim. En e, tavan olarak veya standart olarak en yükseği olmasa da e, en iyi performans gösteren oyuncusu. En daha ne alabileceğinizi bildiğiniz oyuncusu. Bence o yüzden şu anda yani Ssumday'den iyi mi desem kötü mü desem bir kere daha aç. Ya onu net bir şekilde göre hadi açlığından dolayı verdim. Ssumday'in bir tık önüne koydum. Evi Detonation Focus Me'nin e, üst koridor oyuncusu. E, yıllardır takımına aslında belli oranda fayda sağlayan, e, her zaman belli bir katkıyı veren bir oyuncuydu. E, yani aslında takımının yapısı içerisinde baktığımız zaman Detonation Focus Me Evi'nin üst koridorda bulunmasından tedirgin değildir. Hele bir de e, grupta yani gidecek gideceği gruba baktığımız zaman üst koridor odaklı oynayan neredeyse hiçbir takım yok. Belki bir nebze Galatasaray ama e, üst koridor odaklı oynayan da biri yok. Belki play'inde tedirgin olmazlar ama ana gruplara geldiklerinde tedirgin olabilecekleri bir ortam var. Kaan, e, Damwon Kia'nın e, üst koridor oyuncusu. Birçoğuna göre, birçok özellikle batıdaki analistlerin çoğuna göre Kaan niyeyse bitmiş, patates bir oyuncuymuş gibi falan bir algı var. E, saçmalık. Saçma sapan işler söylüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bu turnuvada Kaan çok ciddi yüksek bir seviyede görüyor ve Kaan formda geliyor. Ve insanlar şunu çok unutuyorlar. Çünkü Kore'yi muhtemelen bu sezon doğru dürüst çoğu izlemedi. O yüzden unutuyorlar diyorum. İzleseler de unutacak bir şey olmazdı. Zaten canlı canlı görürlerdi. Kaan kazanan eşleşmelerini, hele ki menzilli bir kazanan eşleşme oynuyorsa Jayce gibi, paramparça ediyor rakiplerini. Hiç kimse karşısında dayanamıyor. Bunu unutuyorlar. L C K'yi izlemedikleri için. İzle, izleselerdi zaten gözlerinde olurdu. İzlemedikleri için unutuyorlar diyorum çünkü geçmişinde de bunu yapıyordu aslında Kaan. O yüzden Kaan'ı yedirmiyoruz ve dostlara güven, düşmana korku veren kategorimize gönderiyoruz Kaan'ı. Ayağınız denk alın kardeşim, kimden bahsediyorsunuz? Sakin olun ya. Boss. Unicorns of Love'ın üst koridor oyuncusu. Bence takımının en zayıf oyuncusu. Her zaman zaten çok problemli bir koridor aşaması vardı. Artı takım savaşlarında da genelde kötü kararlar veren bir oyuncuydu. Yani Vizicsacsi'den daha yukarıya koyacağım şimdilik ama şu anda Vizicsacsi'nin durumunu bilmediğim için. Yani biraz bunun sebebi var. Flandre ya da L P L finallerindeki tanıtım adıyla Flander. Niye Flander dediler adama hala anlamış değilim.
Flandre e, E D G'ye geldik. Aslında E D G'den önce de kariyeri boyunca zaten hep belli bir standardı tutturan bir oyuncuydu. Her zaman zaten playoff sınırında oynayan bir oyuncuydu. Biraz o konuda şeye benzetebilirsiniz kariyerini. E, L P L'de. Icon'a. E, L N G'nin orta koridoru Icon'a. Genelde playoff sınırında olan bir oyuncuydu. Ama oradan içeriye çok fazla giremiyordu Flandre. Fakat hep şeyi söylüyorduk biz. E, birçok analistin gözünde de ben de daha önce çok söylemiştim bunu. Flandre daha iyi bundan. Ya daha yukarıda bir takımda oynayabilecek bir oyuncu. Nitekim bu mevsim fırsat verildi. Flandre iki mevsimde de gayet iyi performans gösterdi. Fakat biraz oyun stilinde değişiklik var Flandre'nin E D G'ye geldikten sonra. Flandre normal koşullarda çok iyi bir zayıf taraf oyuncusuydu. Ortalama bir güçlü taraf oyuncusuydu. Bu yıl bir şey oldu Flandre'ye. Ortalama bir e, güçlü taraf, şey zayıf taraf oyuncusu iyi bir kazanan taraf oyuncusu oldu. Yani adamın oyun stili çok değişti. Nasıl olduğunu bilmediğimiz bir şekilde. Ee, ama E D C'ye yaradı. E D C'ye yaradığı için de bunu sorgulamamak lazım. İyi olduğu için. Ee, dostlar güvende ama karşısında o kadar korkulmuyor. Onu da söyleyebilirim. Yani çünkü kazanan eşleşmeleri o kadar fazla değil. Kaan kadar veya işte yani hem kazanan eşleşme sayısı o kadar fazla değil hem de Kaan kadar kazanan eşleşmesini yerden yere vurmuyor. Rakibinin içinden geçmiyor. O yüzden e, bir alt tier'ına gönderdik. Adam e, benim çok overrated bulduğum bir oyuncu. E, overrated bulma sebebim bu arada adamı hemen göklere çıkarmış olmaları. E, yoksa daha zamanı var, yeteneği var, gelişecek, daha oyunu okuyacak, bir sürü şey gelişecek ama bir, bu şampiyon havuzunda hiçbir şey yapamazsın Adam Worlds'te. Paramparçalar daha Worlds'e gelmeden Armut parçaladı zaten. Daha Worlds'e gelmeden parçaladılar. İki, bu laning'le ilerleyemezsin. Çünkü Worlds'te yani hadi L E C'de survive'ladın. Çünkü L E C uzun süredir zaten üst koridor odaklı oynayan bir lig değil. Üst koridor odaklı oynanmayan bir lig olduğunu aslında ligdeki üst koridorların genel durumundan anlayabilirsiniz. Yani. Kimse üst koridor odaklı oynamıyor. O yüzden Adam e, ara ara aldığı counter picklerle sıyrılıyordu işin içinden. Finalde parçaladılar. Dayağı yedi yani. Overrated olduğunu düşünüyorum o yüzden. Ama bu oyuncuyla alakalı değil. İnsanlar Adam'ı göklere çıkarmak için çaba harcıyorlar. Bir sakin. Ben bunu şeyden önce de söylemiştim. Hatırlayanlar vardır o videoları izleyenler. Daha Worlds falan gelmedi. Bir sakin olun abi demiştim. Adam dayağı yediğinde de yerinde biraz da sokmayın demiştim. Ben Worlds'da da dayağı yiyeceğini düşünüyorum. Dostlar tedirgine gönderiyorum bunu. Daha erken. Sakin. Nuguri F P X'in üst koridor oyuncusu bu sezon aslında iki mevsimde de F P X'in ortamına yüzde yüz adapte olamadı bence Nuguri.
Geçen yıl buradaki net e, bir numaralı oyuncuydu belki de. E, Damwon Kia'dayken Dünya Şampiyonası'nda. Ama F P X'teyken tam adapte olamadığını düşünüyorum e, takımın ortamına. Çünkü Nuguri'nin iyi yönlerini açığa çıkaran bir oyun stili yok. A, a, şöyle söyleyeyim. Nuguri'nin o iyi yönlerini aslında iyi, e, açığa çıkaran bir oyun stilleri var. Yapmıyorlar bunu. Yani biz Nuguri'nin iyi yönlerini açığa çıkaralım diye oynamıyor F P X. Oynasalar çok daha fayda alırlar bu arada. Onu da söyleyeyim yani. E, düzenli olarak oynamıyor. Arada böyle birkaç tane maçları var. E, yaptıkları ve abi Nuguri hala ne seviyede diyorsunuz yani. O yüzden Kaan'ın önüne mi göndermeliyim, arkasına mı göndermeliyim? Bence Kaan daha iyi mevsim geçirdi Nuguri'den. Daha iyi bir yıl geçirdi. Ama gene de Nuguri'nin şeyi hala daha yüksek bence. Seviyesi e, genel toplamda daha yüksek. Guigo, Red Canids'in üst koridor oyuncusu. Fena bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Boss'tan iyi mi? Bence Boss'tan daha iyi. E, Boss zaten genel olarak Unicorns of Love'ın genelde problem yaşayan oyuncusu. Guigo'nun da bu arada e, yani playoff'ta alttan giren bir takım olmasına rağmen pek de altta kalacak bir oyuncu olmadığını da düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani Red Canids'in normal sezonundaki standardının biraz daha üzerinde bir oyuncu gibi geldi bana. O yüzden onu Boss'un üstüne gönderiyorum. E, Rascal benim bu listede underrated bulduğum oyunculardan bir tanesi. E, tabii Gen G'nin ortamı üzerinde en az dikkat çeken isim Rascal. Niye? Çünkü işler iyi giderken bütün odak Ruler'da, işler kötü gittiğinde de A B dedi kesin çokluyor. Yani hiç kimse bakmıyor Rascal'ın genelde ne yaptıklarına. Rascal bence çok iyi bir yaz mevsimi geçirdi bireysel anlamda. Ee, ve sezon arasındaki karnelerde şunu söylemiştim ben. Rascal şu anda dünyadaki en iyi Lee Sin oyuncularından biri diye. Çok acayip bir durum bu arada bu. Bir üst koridor için bunu söylüyor olmak çok acayip. Galiba on galibiyet, bir mağlubiyet, dokuz galibiyet, bir mağlubiyet mi ne aldılar Lee Sin'le? Rascal'ın Lee Sin'iyle. Ve her maç acayip fark yarattı. Şimdi bu bir üst koridor oyuncusunun ekstrem bir durum. Çünkü Lee Sin bu sadece bu yıl üst koridor oynandı. Daha yıllardır hiç görmüyorduk. Zaten ormanda bile görmüyorduk da ondan önce de hep ormancıydı. Bunu yapabilmiş olması, Nocturne'le çok faydalı olabilmiş olması. Bence bu yıl içerisinde çok da büyük çıkış gösterdi. Ve muhtemelen koyduğum yerden dolayı birçok insan e, birazdan olay çıkaracak. E, onu koyduğum yerden dolayı. Ama ben Rascal'ı gayet iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hatta başka bir ortam içerisinde, daha iyi bir ortam içerisinde dünya şampiyonu olabilecek seviyede olduğunu düşünüyorum Rascal'ın. Başka bir ortamdan kastım bu arada e, sezonun başındayken şunu söylemiştim ben e, bizim Hetze ile konuşurken. E D G bu kadrosunu kur, kurarken E D G göndersek dünya şampiyonu olsa şaşırır mıyım diye şaşırmam demiştim o zaman da. O da şaşırmayacağını söylemişti aslında. Olabileceğini söylemişti bunun. Hala da olabileceğini düşünüyorum bunun. Ve Rascal'ı dostlar güvende ama o kadar da korkmadık'a gönderiyorum. Bu arada bazı şampiyonlarla o kadar da korkabilirsiniz. Onu da dikkate almak lazım.
Morgan, e, Hanwha Life'ın üst koridor oyuncusu. Geçen mevsim, geçen yıl W E'den transfer ettiler onu. E, hala çok ham bir oyuncu. Pişme süreci de biraz uzun sürüyor. Yani uzun süren ne var fırında? Rosto yapıyormuşsunuz gibi. Büyük et ama bütün parça. Bayağı uzun sürecek gibi duruyor Morgan'ın pişmesi. En azından mevsimin sonuna doğru e, zayıf taraf üst koridoru olarak belli şeyleri daha iyi yapabilmeye başladı. Ama şu anki standardıyla e, yani en fazla dostluğa tedirgine gönderebilirim. Bence herkes rahat olsundakiler daha iyiler şu anda Morgan'dan. Adam, ama Adam'dan iyidir ya. Adam'dan daha iyidir. Buggax, e, Infinity Esports'un üst koridor oyuncusu. Genel olarak belli performansları zaten e, çoğu zaman sunan bir oyuncu. E, bence bu turnuvada da bunları sunabilecek. Belli oranda belli katkıları verebilecek. Bence dosta korku düşmana güven veren e, gruptakilerden daha iyi bir üst koridor oyuncusu. E, ama evinin arkasında olduğunu da düşünüyorum. O yüzden oraya göndereceğim onu. Ale, e, L N G Esports'un üst koridor oyuncusu. E, hata makinesi gerçekten. Yani kazanan lane'ini kendi kendine üç dakika içinde mahvedip elli C S geri düşmeyi becerebilen bir oyuncu. Ama aynı zamanda kazanmaması gereken bir lane'i kazanabilen de bir oyuncu. E, çok gerçekten izlerken izleyiciyi tedirgin eden bir oyuncu. Yani Ale gene neler yapacak acaba diye sorgulayacağımız bir oyuncu. Herkes rahat olsuna gönderir miyim? Çünkü herkes rahat olsundakiler bir tık daha istikrarlı oyuncular. Evet, Ale L N G Esports'un gelişimine katkı sağladı. Kendisi de sezon içerisinde gelişti ama bu kadar hata yapmak, bu kadar zorlanmamış hata yapmak bana biraz sıkıntılı geliyor. Dostluğa tedirginde Morgan'ın önüne gönderdim. Armut, Mad Lions'ın üst koridor oyuncusu. İki mevsim üst üste şampiyon oldu tabii. T C L'den gidip iki mevsim üst üste şampiyon olabilmek çok büyük bir artı ama özellikle bence yaz mevsim playofflarında gösterdiği gelişim e, daha da büyük artı Armut adına. E, çünkü ne lazımsa onu yaptı Armut. Özellikle playoff'ta yani zayıf eşleşmeye de gitti, kazanan eşleşmeye de gitti, koridor yen dediler, yendi, teamfight'a gel dediler, oraya geldi, split push yaptı, her şeyi yaptı Armut. Çok iyi bir mevsim geçirdi bence. Ve batıdaki bence şu anda en iyi, en iyi iki yüz koridordan bir tanesi. Ve açıkçası takımlarına baktığımda Alphari ile beraber ve ben takımlarına baktığım zaman, takıma sunduğu katkıya baktığım zaman Armut'u yarım tık da olsa önüne geçirdim Alphari'nin. E, açıkçası çok da iyi bir seviyede olduğunu düşünüyorum şu anda Armut'un. Hem zayıf tarafı olarak hem güçlü tarafı olarak ama bence onu farklı kılan özelliği maça ne kadar etki ettiği. Şimdi bir sürü üst koridor oyuncusu var. Tarih boyunca da bir sürü iyi üst koridor oyuncusu oldu. Maça ne kadar etki ettiği konusunda Armut bence çok iyi bir seviyede şu anda. Yani tabii ki metalar değiştiği zaman üst koridorun ne kadar etki ettiği de doğal olarak değişiyor. Ama mesela eskilerden örnek vermek gerekirse mesela sezon beşte T bir'ın Marin'i vardı. Acayip etti. Sezon beş miydi ya Marin?
beşti. Sezon beşte T bir'daki Marin sadece koridorunu yenerek inanılmaz bir etki eder. Çok düşük bir şampiyon, çok dar bir şampiyon havuzu vardı mesela ama acayip etki ederdi. Veya işte sezon dörtte Samsung'da Looper oyunun oynanışını değiştirerek oyuna etki etmişti. Üst koridorların sürekli daha etkin e, haritaya çıkması gerektiğini değiştirerek oyunu değiştirdi. League of Legends'ı değiştirmişti mesela. Veya e, daha yakın örneklere gidecek olursak işte geçen yılki Nuguri. Oyunun oynanışını belli oranda etkileyebilen oyuncular. Armut oyunun oynanışını etkiliyor şu anda. Maça etkisi çok büyük Armut'un. Buradaki bir, bir sürü üst koridor oyuncusundan daha etkili olduğunu söyleyebiliriz aslında. Belki de en etkilisi bile olduğunu söyleyebiliriz Mad Lions'ın e, yapısı içerisinde. Ama Armut'un da belli zafiyetleri var. Mesela laning phase'de daha Avrupa'da tamam o kadar sınanmadı. Çünkü sınayacak adam yok. Ama Worlds'da sınayacak adamlar var. Yani şu anda gerçi Mad Lions'ın grubunda kim sınayabilir? Belki Alphari sürekli winning lane'e giderse sınayabilir. Ee, ama gerçi Rascal'ın da winning lane'leri fena değildir. Yani sınanacak sonuçta Armut. Bu Worlds'te sınanacak. Ama Worlds e, maça ettiği etkiden dolayı e, bence koridor aşamasındaki problemlerini kapatabiliyor. Şuraya bir yere göndereceğim ama böyle mi göndermeliyim, böyle mi göndermeliyim emin değilim. Böyle daha iyi sanki ya. Ben bu arada net şekilde Flandre'den daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Flandre'den daha iyi bir zayıf taraf oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Flandre'den maça daha çok etkisi olduğunu düşünüyorum Armut. Hanabi P S G Talon'un üst koridor oyuncusu. Ee, ilk çıktığında çok büyük beklentiler üzerinde olduğumuz bir oyuncuydu aslında. Yıllardır tabii ki bu beklentileri karşılayamıyor falan diye e, üzerine konuşuldu ama ben beklentimi değiştirdim ve şu anda beklediğim şeyden e, şu anda beklentimi karşılayan bir oyuncu. Beklentim artık Hanabi'nin e, koridorunu sürekli baskı altına alan, koridorunu yenen bir oyuncu olması üzerine değil. Hanabi'nin yenilmeyen bir oyuncu olması üzerine. Ve Hanabi çok iyi bir zayıf taraf oyuncusu haline geldi. Çok iyi bir zayıf taraf oyuncusu haline geldi. E, açıkçası Liang'e karşı nereye konumlandırırım onu bilmiyorum. Çünkü bana daha iyi oynuyormuş gibi geliyor Liang. Ama onun da çok arkasına göndermem. Çünkü aynı ligin oyuncularılar ve çok yakın seviyede olduklarını düşünüyorum. O yüzden herkes rahat olsunun e, arka sıralarına gönderdim Hanabi'yi. Odoamne. Evet, beni çok tedirgin eden bir oyuncu Odoamne. Ee, yani Rogue yapısı içerisinde tabii ki belli katkılar verdi. Takıma faydaları oldu. İşte belli anlamda koridor eşleşmelerinde iyi olduğu durumlar oldu ama Odoamne takım savaşlarında genelde kötü kararlar veren bir oyuncu. Kariyeri boyunca bu böyle oldu. Bir dönemi var sadece Rogue'dan önce. E, kimle oynuyordu ya? Schalke'ydi galiba. Schalke'de oynadığı dönemde. Schalke miydi ya? Schalke'de oynadığı dönem olması lazım. Gerçekten çok iyi bir playoff serisi oynamıştı. Tek başına playoff'a sokmuştu falan takım ama onun dışında her zaman kötü karar veren, yani teamfight'larda kötü karar veren bir oyuncu oldu Odoamne. Ve bu onun oyununu çok geride tutuyor bence.
Açıkçası bence şu anda Adam'dan daha iyi. Ama yani bir mevsimi var en fazla. Adam'ın onu geçmesine bence. Xiaohu R N G'nin üst koridoru şu anda dünyanın bir numaralı üst koridor oyuncusu. Tartışmaya gerek yok. Eforsuz. Ee, hiç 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 konuşacak hiçbir şey yok bunun üzerine. Aksini söyleyen varsa e, acilen ortamdan uzaklaşın ya da onu uzaklaştırın. Polis çağırın. E, bu tarz şeyler yapabilirsiniz yani. Çok bariz şekilde dünyanın bir numaralı üst koridor oyuncusu. Çünkü onun kadar maça etki eden yok. Bak Armut'un ne kadar etki ettiğinden falan bahsettik. Xiaohu kadar herhangi bir maça etki eden üst koridor oyuncusu yok şu anda. Net şekilde bir numara. Net. Crazy Galatasaray'ın üst koridor oyuncusu. Ben açıkçası oldukça iyi bir mevsim geçirdiğini düşünüyorum Crazy'nin. Ee, özellikle bir dönem ara, bir mevsim ara verdikten sonra tekrar artı önceki mevsimde de Rogue Warriors'da oynamış olması. Yani çok da iyi bir e, ortamda bulunmamış olmasına rağmen e, bence çok çabuk uyum sağladı Crazy. Yani ilk hafta gördüğümüz Crazy ile son hafta gördüğümüz, playoff'ta gördüğümüz Crazy'nin arasında uçurum vardı Galatasaray yapısının içerisinde. Çok büyük, net, hızlı bir uyum sağladı. Belli bir laning seviyesine de çıkardı kendini. Ee, açıkçası belli oranda counter matchup'ları falan da oynayabilen bir oyuncu. Zaten yeteneğinden hiçbir zaman şüphemiz yoktu. Ee, ben belli bir yetenek seviyesini her zaman sunduğunu düşünüyorum zaten Crazy'nin. Kariyeri boyunca da. Ve şu anda onu öyle bir yere göndereceğim ki olay çıkacak. O doğamlı hadi işine kardeşim. Hadi işine. Çok mu koyduk ya? Ya bana ne, o doğamlı zaten illaki bir yerde ipler. Canna, T bir'ın üst koridor oyuncusu. Yani şöyle bir kategori olsaydı gerçekten Canna'yı konumlandıracağımız yer buldu. Dosta korku, düşmana da korku veren oyuncu. Canna. Yani net şekilde bu, bu açıklıyor. Bu cümle açıklıyor Canna'yı. Asla zayıf taraf oynayamayan bir oyuncu. Bak asla sıfır. Zayıf taraf oyunu sıfır Canna'nın. Kesin int. Ya kesin int ya. Daha aksi nasıl görülmemiş olabilir? Gerçekten inanılmaz bir durum. Yani kesin int. Canna'nın zayıf taraf oyunculuğu. Ama winning taraf oynadı mı da winliyor adam. Şimdi bu tabii ki T bir'ın draftlarını çok kısıtlıyor. Yani artı oyun planı da kısıtlıyor. Canna'ya oynamak zorundasınız yani. Siz Canna odaklı oynamadığınız zaman rezalet çıkıyor çünkü üst koridorda. Ya ona winning matchup alacaksınız, orayı winleteceksiniz ki Canna takıma fayda sağlayabilsin. Şimdi bu çok sıkıntılı bir oyun yapısı açıkçası. Benim de hiç sevmediğim bir oyun yapısıdır bu arada bir üst koridor için. Ama böyle. Adam böyle yani. Ee, ayrı kategori açmalı mıyım ya? Açıyorum ya ayrı kategori. Yanlış yaptık, dur. Bir dakika.
Herkes, herkes kaçsın. Bu böyle bir kategori. Canna kendi adına kategoriyi kaptı. Alphari, e, Armut'la beraber bence Batı'daki en iyi iki üst koridor oyuncusundan bir tanesi. Team Liquid'e gittiği zaman da giderken de zaten hani e, nasıl bir beklenti içerisinde olduğumuzdan bahsetmiştik. E, fakat Alphari'nin bir problemi var bence. E, yani ben bunu dışarı, içeriden bildiğim için söylemiyorum. E, dışarıdan gördüğüm kadarıyla. Alphari takımına çok az faydalı bir oyuncu. Alphari kendine çok faydalı bir oyuncu. Ve kendi öne geçip maçın dinamiklerini bozabilen de bir oyuncu. Fakat takıma fayda konusunda çok sıkıntılı. Yani Team Liquid evet. Belki bu biraz Team Liquid'in yapısıyla da alakalı olabilir. Yani Alphari'yi öne geçirmeye çalışıyoruz. Evet. Geçirdik de öne. E. Sonrası E oluyor işte Team Liquid. Gerçi bütün bunlara rağmen finale falan gittiler ama ve bayağı da rahat gittiler finale. Finalin sonrasında iyi oynamamış olmalarına rağmen. Fudge'dan daha iyi oyuncu abi. Fudge'dan daha iyi oyuncu yani. Ama bence Armut'un gerisinde. Bence Flandre'nin de gerisinde. Ha, ama bu onun laning becerilerini şey yapmasın. Bayağı iyi bir laner Alphari. Ee, ki top lane, yani üst koridor oynayan oyuncular için laning'inizin iyi olması diğer rollerden daha önemli. Çünkü orada daha fazla yalnızsınız. Daha çok, daha uzun süre ve daha büyük miktarda bire bire kalıyorsunuz. Artı üst koridorda birebir becerileriniz diğer koridordakiler, yani orta koridordakilerden daha etkili. Çünkü orta koridorda genelde menzilli eşleşme oynuyorsunuz. Üst koridorda ikiniz de menzilsizsiniz ve uzun koridordasınız. Yani hata yaptığınız anda problem yaşayabileceğiniz bir ortam. Ee, o yüzden onun laning becerileri bence çok üst düzey laning becerileri ama takıma sağladığı katkı konusunda bence diğerlerinin gerisinde kalıyor ve yani yüksek tier'larda olmasına rağmen oraların en yukarısına çıkamadı e, Alphari diyelim ve Worlds iki bin yirmi bir üst koridor tier listlerimiz, üst koridor oyuncuları tier listemizin sonuna gelelim. Dediğim gibi aslında ormanı yapmayı planlıyordum ama ormanda çok kafam karıştı. Yani o kadar fazla iyi oyuncu var ki üst koridorda çok daha nettim. Ee, biraz olay çıkarabilecek birkaç tane tercihim de var. İşte Crazy'yi koyduğum nokta, Rascal'ı koyduğum nokta, Canna'ya ayrı kategori açmam gibi. Ee, ama benim düşüncelerim bu yönde diyelim ve iki bin yirmi bir Worlds üst koridorları tier listemizin sonuna gelelim. Bir sonraki videomuz muhtemelen yarın. Hafta sonu olmuş olmasına rağmen muhtemelen yarın üst kor-, e, orman oyuncuları tier listi gelecek. O yüzden abone olup takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.